Karkas kararması, kesimden sonra elde edilen karkasın koyu renkli olması ya da kesimden sonra elde edilen karkasın kesim yapılıp bittikten hayvanın karkasın dinlenme süresi olan 24 saati geçtikten sonra ortaya çıkaran bir renk koyulaşmasıdır. Bunun en önemli nedeni hayvanların kesimden önce strese maruz bırakılması, dövülmesi, soğuk hava, rasyonun kaba yem oranının yüksek olması, karkas kararmasının ülkemizde gördüğümüz en belirgin nedenleridir. Mısır silajı kullanımı tek başına değerlendirildiğinde karkas kararmasına neden olmaz. Ancak bu konuda yetiştiricilerden, hatta kesim yapan kasaplardan zaman zaman bu konuda şikayetler almaktayız. Bu şikayetlerin ana kaynağı aslında uygulamadan gelmektedir. Eğer besici, özellikle besinin sonlarına doğru hayvanım yeterli kesim olgunluğuna ulaştı, artık daha fazla kesif yem vermek istemiyorum diye mısır silajı miktarını iyice bollaştırıp kesif yem miktarının altını çizerek söylüyorum, kesif yem miktarını azaltırsa rasyonun toplamda enerjisi düşeceği için kesimden sonra erken kararma veya koyulaşma karkasta olabilir. Ama normal şartlarda örneğin diyelim ki besin sonlarına doğru gelmiş bir besine günde 8-10 kilogram civarında besi bitirme yemi, 5-8 kilogram civarında mısır silajı, 1-1,5 kilogram veya 2 kilogram civarında saman kullanıldığında veya böyle bir rasyon verildiğinde kesinlikle karkasta en ufak bir kararma ya da koyulaşma söz konusu olmayacaktır. Ancak sadece mısır silajıyla beslemek ya da mısır silajı ağırlıklı veya herhangi bir kaba yem ağırlıklı, sadece silajla değil, ot ağırlıklı, yonca silajı ağırlıklı, pancar posası ağırlıklı, bu tip düşük enerjili besin maddelerince, kesif yemlere göre düşük enerjili besin maddelerince beslemek karkasta doğal olarak bir koyulaşmaya yol açacaktır. Mısır ve mısır silajı kullanımının karkas yağında sararma yapması konusu çok belirgin olmasa da çok hafif bir sarılık meydana gelebilir. Ancak bu sarılık kesinlikle ne kasapları ne de bunu alan tüketicileri rahatsız edecek düzeyde olmayacaktır. Fakat besinin son dönemlerinde yonca gibi güçlü renk maddeleri içeren, özellikle karotence zengin güçlü renk maddeleri içeren, havuç gibi yine karotence zengin güçlü renk maddeleri içeren yem maddeleri kullanıldığında karkas yağında portakal kabuğu rengine yakın turunculaşma veya limon kabuğu rengine yakın bir sararma meydana gelebilecektir. Ancak altını tekrar çizerek söylemek isterim. Ne mısırın kendisi ne de mısır silajı karkas yağında belirgin bir sararmaya yol açmayacaktır.